Frekans'ta sabah sayfalarına hoş geldiniz. Bugün de iki Kübra olarak sizlerleyiz. Bugün dokuzuncu günümüz Kübra. Nasıl hissediyorsun dokuz gündür bu çalışmayı birlikte paylaşıyor olmamızla ilgili?
Merhaba, gayet iyi hissediyorum. Bugün de e, dokuzuncu günün sorusunu paylaşabilirim istiyorsanız hemen.
Hadi, hadi paylaş.
Çevremdeki her şeyle ilişki içindeyim. Hangileriyle kurduğum ilişkide huzurlu hissediyorum? İyi hissetmediğim ilişkilerimde neye görmeye ihtiyacım var? İhtiyacım o- uzaklaşmaksa bunu nasıl kolaylaştırabilirim?
Harika.
Uzun uzun <laughs> birbirlerini destekleyen sorular. Sence neden bu kadar uzun soru sormuş olabilirim? Sorular <laughs> silsilesi.
İlişki konusunda çözüme ulaştırmak için e, bir yere odaklanmış olabilirsin içsel olarak ve ama aynı zamanda oradan da uzaklaşmak gibi bir, e, yani orada olmak, o yüzleşmeyi yaşamak da zor gelmiş olabilir diye düşündürdü bana sen ilk söyler söylemez. Olmayabilir tabii, bir olasılık. <laughs>
Ben şunu düşünerek yazdım ilk. E, bu soruları Instagram'da paylaşıyorum ya ya da içe dönenlerde.
Hı hı.
E, yazmadan önce paylaşıyorum ben de. Yarın yazacağım sayfalar olarak paylaşıyorum. Dedim ki evet, hadi biraz hani ilişkilere, ilişkiler içinde olduğumuz ilişkilerle ilgili düşünelim.
Hı hı.
Ama bu ilişkileri de e, böyle kurban psikolojisine girmeden, hani hep suçu karşıya atmadan da biraz içinde derinleşelim. Hani evet, çevremdeki ilişkilerde nasıl hissediyorum? Tam kötü mü hissediyorum? Hemen gitmem mi gerekiyor? Bu bir çözüm mü? Ya da biraz kalıp neden o ilişkiyi o şekilde yaşıyorum bir bakmam mı gerekiyor? Buna baktıktan sonra oradan ayrılmam gerekiyorsa nasıl ayrılmalıyım gibi
Hı hı.
birbirini desteklesin istedim sorular.
Evet, güzel kesinlikle. Yani ben bugünü yazarken üzerine düşündüğüm şeylerden bir tanesi şuydu. Soruları çok beğendim zaten. E, ama bir de şunu da düşündüm. Mesela hayatta aslında her şey ilişkiler üzerine. Her şey, yani parayla olan ilişkimiz, başarıyla olan ilişkimiz, işte insanlarla olan ilişkimiz, ama bunların hepsi aslında kendimizle olan ilişkimizin bir tezahürü. Farklı bir boyuttan buraya tezahür ediyor gibi düşünüyorum. Zaten astrolojik olarak da böyle, yani astrolojide mesela insanların ay burçlarını incelerken, aylarının açılarını incelerken, işte dispozitörlerini vesaire şunu görürüz. O insan anne rahmine ilk düştüğü anda aslında önce anneyle, ardından da dünya ana dediğimiz işte Gaia ile dünyamızla bir iletişim, bir ilişki kurmaya başlıyor. Ve bu ilişki nasıl şekillenirse ilerleyen yıllarda işte benim kendimle olan ilişkim, insanlarla olan ilişkim, ailemle olan ilişkim, parayla, işte işimle, neyse hani sadece aklına getirdiğin her şey için bu geçerli. Bitkilerle olan ilişkim hiç fark etmiyor. Yani karşılıklı olmasına gerek yok bu sürecin.
Direkt olarak bunun bir yansıması ve hep şunu diyoruz ya işte, hani o soru çok güzeldi senin söylediğin. Ben burada kalmalı mıyım, gitmeli miyim, bu ilişkiyi bitirmeli miyim, bitirmemeli miyim, ne yaşıyorum, neden böyle yaşıyorum? Aslında benim kafamda çok net, yani hani bütün bu soruları tek bir şeyle cevaplayabilirim. Ben kendi değerimi biliyorsam, aurama da bunu yerleştirdiysem, seninle konuşurken auralarımız iletişimde aslında bizim. Yani benim sana söylediğim kelimelerin, cümlelerin ya da jestlerin, mimiklerin toplamı e, bizim aramızdaki toplam iletişimin yüzde onu gibi bir şey. Geri kalanı aslında enerjisel alanda oluyor. Ve bu enerjisel alanda ben sana işte burada ben çok değerliyim Kübra <laughs> diye burada bas bas bağırsam da kendime bu değeri gösteremiyorsam mesela sen o Kübra değerli kısmını almıyorsun.
Evet.
Orada ben alanda ne varsa onu veriyorum çünkü aslında hani yüzde doksanını oradan gönderiyorum. Dolayısıyla da benim ilişkimin, hani tez, kendimle ilişkimin tezahürü derken kastettiğim buydu ve işte bir ilişkiyi bitirmek mi gerekiyor, devam etmek mi gerekiyor deyince de aslında daha önceki bölümlerde sanki konuşmuştuk. Biz başkalarını neden eleştiririz diye. Eleştirme sebeplerimizden bir tanesi işte şeydir, farklı değer yargılarına sahip olmaktır. Bence farklı değer yargılarına sahipsek hiçbir sorun yok. Ee, normal kavga etmeden, küsmeden de bitirebiliyor olmamız gerekiyor ilişkiyi. Ben e, bir keresinde çok yakın bir arkadaşımla mesela bu, bu tür bir şey yaşadım. Yani bir şeye bozuldu, neye bozulduğunu anlamadım o sırada. Yani dedim hani bak neye bozulduğunu anlamadım ama sana değer veriyorum. Eğer hani böyle böyle böyleyse çok da önemseme, bunu konuşur çözeriz sen bir sakinleştiğinde. Ama eğer şu şöyle bir açıdan yaklaşıyorsan ben bunu tamamen böyle gördüm. İşte bizim değer yargılarımız farklı demek ki. Sana değer veriyor olduğum için de ben hani bu ilişkiyi hani sınırlarımızı değiştirerek daha az görüşürüz. Başka bir şey olur. Tabii bu kadar nötr bir alandan bunu söylediğinde insanlara bu da tetikleyebiliyor. Hani o kadar önemsiz miyim ben senin için falan gibi de algılanabiliyor toplum olarak farklı bir bakış açısına sahip olduğumuz için. Ama o da değil. Halbuki e, benim için çok önemli bir insan. Ama mutlu ve uzakta olması yakında ve <laughs> mutsuz olmasından daha iyidir. Çünkü hani ne kadar kötü hissettiğini gördüm orada an, algıladığı şeyde. Ama ben onu o şekilde algılayamıyorum. Bu bizim için değer yargı farkı değilmiş. O an o tetiklenmiş, başka bir şey algılamış mesela, çözdük sonrasında ama okey yani hani bir ilişkiler sonsuza kadar sürmek zorunda da değil. Kendimizde değilse eğer. <laughs>
Evet. Sen konuşurken iki şey aklıma geldi. Birincisi Rilke'nin bir sözü. Diyor ki hiçbir yerde sevgili, dünya hiçbir yerde, sadece içimizde.
Yani içimiz ne ise gerçekten dışarısı da o bence. İçimizle ilişkimiz, yani kendimizle ilişkimiz nasılsa dışarıdaki iliş- yani dışarıdaki her şeyle ilişkimizde kendimizle olan ilişkimizi biraz iyileştirmeye çalışıyoruz, fark etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bununla ilgili de Michael Brown'un Varoluş Süreci kitabından daha önce bahsettim mi sana bilmiyorum ama bu işte yaşadıklarımıza, deneyimlerimize bakabilmemizi, yani bir gözlemci olarak bakabilmemizi destekleyen süreç, on haftalık ya da on iki haftalık tam olarak hatırlamıyorum. Böyle bir süreç sunuyor ve o kitapta en sevdiğim kısımlar şudur.
Evet.
Diyor ki e, sizi yaşadığınız her olay, size gelen kişiler, etrafınızdaki her şey size gelen habercilerdir diyor. Ve he- lütfen habercileri öldürmeyin.
<laughs>
Size ne söylemek istiyorlarsa, mesajları neyse alın ve onları bırakın.
Evet. Elçiye zeval olmaz sözü buradan mı geliyor acaba?
Aynen. Olabilir belki de. Bir de şey geldi. E, Ne, sen konuşurken aklıma ne çok şey gelmiş.
Ne güzel.
Bir de kim olduğunu hatırlamıyorum ama yani Yunus Emre de- miydi? Tam olarak hatırlamıyorum. O isim vermeyeceğim çünkü yanlış olmasını istemiyorum. Şey e, bizde şey denir işte büyüklerden birisi. E, spiritüel bir deneyim, yani manevi bir deneyimde şöyle bir şey yaşıyor. Bakıyor ki aa, atıyorum ki ben Kübra'yım. Bakıyorum aa sen de bensin. Seni görüyorum kendimde. Kendi yüzümü sende görüyorum ve baktığım her şeyde kendimi görüyorum. Düşünsene bak, sonra diyor ki yani aslında her şeyi benmişim diyor. Yani öyle bir aydınlanma yaşıyor. Yani kızdığım da benmişim, sevdiğim de benmişim, üzüldüğüm her her şeyi benmişim diyor. Bu bana çok etkileyici gelmişti.
Kesinlikle e, çok etkileyici ve çok derin bir felsefe aslında bu. Ve benim için çok enteresan olan noktalardan biri bu konuyla ilgili şu. Mesela ben kendimde var olanı yargılamıyorsam eğer, gördüğümde bu bana iyi hissettiriyor. O insan bana yakın hissettiriyor. Yargısız, bağlantılı, sıcak, e, güvende hissettiriyor. Ama eğer kendimde yargıladığım bir şeyse o zaman o insanı ya da işte durumu sanki dünyanın en kötü şeyiymiş gibi görüyorum ve aslında bir hani e, psikolojik bir altyapısı da var tabii bunun. Gördüğüm bir şeyi idealize de idealize etmek tadında bir durum bu birazcık ama hani o gördüğüm, yargıladığım şeyden kendimi görmeye kendimi kapatıyorum gibi karmaşık bir süreç oluyor. O yüzden hani ben mesela birine sinirlendiğimde daha önce de bahsetmiştim. Hep şunu sorarım. Ben birilerine bunu yapıyor muyum? Bu yüzden mi sinirlendim? Çünkü belli ki yargıdayım. Belli ki yüzleşemiyorum bir şeyle.
Evet.
Belli ki biri bana bir şey aynalıyor. Ha bu her zaman şu demek değil. Aa işte biri bana böyle yaptı. Ben de birilerine böyle yaptığım için bununla karşılaşıyorum demek değil. İnsanlar bunu çok yaşıyorlar. En çok aldığım sorulardan biri bu mesela danışanlarımdan.
Halbuki şöyle bir şey var. Bazen de doğru tepkiyi vermek adına o sistemle eşleşiyoruz. Şimdi ben mesela gaslighting hikayemde bunu çok e, düşündüm ben açıkçası. Ben neden böyle biriyle eşleştim? Bana işte sonuçta psikolojik bir taciz var ortada. Ben de mi bunu birine yaptım? Ben de mi birilerini manipüle etmeye çalıştım diye. Ama hayır, hem haritamı baktığımda mesela hem işte daha sağduyulu inceleyebildiğimde duygulardan arınıp ben sınır çizme konusunda gerçekten çok zorlanan biriydim ve o deneyim bana bayağı hızlandırılmış bir sınır çizme kursu verdi. Ha, şefkati oturtmak adına, çünkü o sınırları çizerken eğer şev-, kendimize şefkat gösteremiyorsak, kendimizin ne kadar yeterli, değerli olduğunu fark etmekte zorlanıyorsak, ki bu kendimizi sevmekte de zorlandığımız anlamına geliyor. O zaman şöyle bir şeye yol açıyor bu aslında. Ben kend-, ben yine ne söyleyeceğimi unuttum burada. Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel. Yani sonuç itibariyle ben eğer ki, e, bir süreç yaşıyorsam ve o süreçte sınırlarımı çizmekte zorlanıyorsam bu bana sınır çizmeyi de öğretiyor olabilir. Bu bana işte benim böyle bir şey yaptığımı da öğretiyor olabilir. Orada aradaki farkı gerçekten bakıp kendi içimize sorup görmek lazım. Hani ben bunu bir dua ettim. Allah da kabul etti, çok sağ olsun. <laughs> Gerçekten Allah'ım bana bunun hakikatini göster dedim. Yani hani böyle bir saate falan kalmamıştır herhalde ya da aynı gün işte tam hatırlamıyorum o kadar. Bana bir mesaj gönderdi hani, e, bu kişi ve o mesaj gerçekten kalp, kalben bana bir, e, evet bu dedirtti. Hani ne olduğunu anlamama yardımcı oldu. Orada herhalde şey de kıymetli, yani kibirden uzaklaşıp yardım istemek, Yaradan'dan bunu istemek, o yardıma gönüllü ve niyetli ve talep eden taraf olduğumu, e, ifade etmek de bence çok önemliydi. Çünkü biz birçok kez o kurban bilincin, bilincinde o duayı ediyoruz ama hani kurban olarak değil de Allah'ım bunun doğrusu neyse göster ki ben gereğini yapabileyim. Hani orada diye duayı etmek böyle.
Evet, güzel. Güzel bir duaymış. Güzel bir dua olmuş, evet. Ya bazen de gerçekten e, kimisi mesela hiç dönüp bakmıyor ne yaşadığına.
Hı hı.
Kimisi de çok bakıyor, değil mi? Ben onu da fark ediyorum.
Evet.
Yani çok bakıyor, yani fark etmeye niyet etmek güzel bir şey. Onun için çaba göstermek de güzel bir şey. Ama bir noktada da ben elimden geleni yaptım, hani Allah'ım sana bırakıyorum demek de bence hani güzel bir şey.
Evet. Kesinlikle. Ya da görmek, Bir de ben çocukken şöyle bir listem vardı Kübra. <laughs> Ben şimdi e, ikizler, Merkür, Güneş olunca meraklı bir insan. Hani öğrenmeye bir açlığım da var. Ama erdem anlamında da insanların özelini merak etmek ya da bir şeyin aslını merak etmek ed- ediyorum yani. Hani evet ama sormuyorum. Ve işte kendimce çocukken şöyle bir oyun yapmıştım. Allah'ım ben böyle bir listem var benim. Buraya böyle kumbaraya para atar gibi bütün sorularımı atacağım. Ben hani artık ölüp de cennete gidersem bunların hepsini benim adıma lütfen cevaplayıp o liste halinde verirsen çok sevinirim falan diye. Sürekli olarak böyle <laughs> soru kumbarasına sorular atardım.
Çok iyiymiş.
Hatta şeydi, hani çok yakın arkadaşlarıma bile özelleriyle ilgili de bir şey sormazdım. Ve böyle küsenler falan olmuştu. Ben algılayamamıştım o zaman. İşte tabii çocuğum yani. Hani sen hiç ilgilenmiyorsun bile gibi algılıyordu. Ay, çok merak ediyorum, sormak istiyorum. Soru listeme atmışım, soru kumbarama atmışım. Ben o haberi yok onun falan. <laughs> Yani gerçekten ilişkilerde o ne olduğunu algılamak, kendini tanımak, ardından başkalarının ihtiyaçlarını tanımak, empati yapmak, sonra o dengeyi bulmak çok önemli ama çok sorguda olmak da bence evet katılıyorum. Yani hani o kadar sorgulayarak da çok sağlıklı bir yere varabileceğimizi düşünmüyorum. Bazen de koy vermek gerekiyor sanki.
Aynen. Yani sonrasında da zaten kişi dikkatini çevirdiğinde ve biraz kendine dürüst olduğunda orada devam etmesi mi gerekiyor, ayrılması mı gerekiyor bence biliyor. Değil mi? Yani bunu o, o sorun üzerine çok konuşmak istemiyorum.
Kesinlikle.
Hani ter, hani artık gitmem mi gerekiyor kısım herkesin kendisine kaldığı ve biliyor, bildiği de yani cevabı bildiği de. Sadece biraz inkar edebiliyoruz bazen.
İşte orada da e, bağımlılıkların hepsi aslında bir özdeğer eksikliğinin dışa vurum şeklidir e, benim perspektifimden. Ve eğer bir ilişkiye, bir insana bağımlıysak bu da kendi özdeğerimizin, hani o özdeğer kabımız var ya, onu aslında içten gelen bir şeyle doldurmamız gerekirken dışarıdan akanla doldurmaya çalıştığımızda kişilere bağımlılık gerçekleştiriyoruz. Ve işte gitmek mi gerekiyor? Orada belki bazı, yani bir de şeyi fark ettim Kübra ben. Herkesin ilişkilerinde böyle kopukluk olur. Birçoğumuz hayatımızdan bir sürü insan çıkarırız ama dışarıdan bunu görmüyoruz birbirimizde. Hani işte ben dışarıdan sana baktığımda işte mevcut arkadaşlarınla o sanki yüz yıldır birliktesin ve hiç ayrılmayacak bir ilişkidesin gibi görüyorum. Halbuki mutlaka ki işte bazılarıyla yollarını ayırıyorsun, bazılarıyla daha az görüşmeye başlıyorsun. Hani hepimiz böyleyiz. Ama biz dışarıdan diğer insanları böyle görmediğimiz için şey gibi algılıyoruz. Sadece ben insan kaybediyorum. Sadece ben hata yapıyorum. Ben insan kaybediyorum. Zaten çok büyük bir suçlama da. Ve e, aslında burada insanlara olan bağımlılığın bile ya da bırakmama isteğinin bile ardında Herkes ilişkilerini yürütürken ben yürütemeyen oluyorum. Onu kaybetmemem gerekiyor. O çok güçlü bir dürtü olarak görüyorum. Ben ne zaman ki bunu aştım, hani hep çok uzun böyle arkadaşlıklarım oldu ama ne zaman ki bunu aştım, o toksik olan arkadaşlıklarımı çok daha rahat bitirebildim ya da işte çok çok dış halkaya itebildim. Bence bunu
Yani bunda sana gerçekten o kadar katılıyorum ki ve çok benzer bir süreç yaşamışız. Ben de ya özellikle özdeğer dediğin kısım çok e, doğru. Ben de mesela e, toksik olan ilişkilerimde şunu fark etmiştim. Arkadaşlık ilişkilerimde. Yani ve çok uzun ya yıllar, yani on beş yirmi yıllık bir arkadaşlık düşün. Ve fark ettim ki yalnız kalma korkumdan e, her şeye tahammül etmişim yani ve o ilişkiyi hep ben ayakta tutmaya çalışmışım.
Evet.
Ben vermişim, her şeyi ben ayarlamışım, ben etmişim. Sonra dedim ki ya bunu neden yapıyorum ki?
<laughs>
Ya bu çabama e, değiyorum gerçekten. O kısmı bıraktım kendimi bu kadar yıpratmama. Belki yalnız ol- olmak böyle bir ilişkinin içinde olmaktan daha iyi ve daha konforlu belki de.
Kesinlikle yok, belki de değil.
Dedikten sonra mesafe koymuştum ve o kadar iyi gelmişti ki.
<laughs> Hı hı. Değil mi?
Tabii yani çok fazla dinamik var ya. Sonra tabii ki ben her şeyi biraz da çocukken hissettiklerime bağlayan biriyim. Bunu ilk bana kim hissettirdi, nerede deneyimledim falan diye üzerine düşününce gerçekten çok fazla şeye de bağladım ama dediğin gibi bence ilişkilerde en önemli bakmamız gereken yer özdeğer konusu.
Harika.
Ben işte kendime bu ilişkiden ne veriyorum, yani ne alıyorum, ne veriyorum? Bu dengede mi? Yoksa işte yalnız kalmamak için dışarıdan sevilen biri olmak ol- olarak görünmek için mi? İşte ne bileyim hayatımı belki ekonomik olarak idame ettirebilmek için mi vesaire. Bunların hangisini alıyorum karşıdan ve bunun karşılığında ne veriyorum? Buna bakmak çok önemli.
Kesinlikle katılıyorum. Bu kadar söylemişken bir hatırlatma yapayım o zaman ben. Ee, Instagram şey Spotify'dan da dinliyorsanız, YouTube'dan da dinliyorsanız altlarda bir yerlerde bir tane beş günlük bir e-mail kursu var arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz ve öz değerinizle bağlantınızı güçlendirmek adına size beş gün boyunca böyle küçük egzersizlerin olduğu mailler geliyor. Tadını çıkarabilirsiniz. Sev-, sevdiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz o kursta. Ücretsiz bir kurs zaten. Hepinize çok katkı olacaktır. Çok güzel dönüşler alıyorum o kursla ilgili. Hani böyle deneyip oradaki tek bir tane egzersiz o kadar kalbine dokunuyor ki böyle birinin, e, çok büyük dönüşümler sağlayabiliyor. O yüzden de kaldırmıyorum o kursu. <laughs> Yani beş yıldır falan var. Biraz güncellemeler yap-, yapsam da duruyor. Çünkü bu kendi gaslighting hikayemde, kendi özlerimle bağlantı kurma sürecimde ku-, uyguladığım adımların küçük bir hani versiyonu gibi oldu açıkçası. Böyle bunu da duyurdum. Var mı eklemek istediğim bir şey bugünle ilgili? Çok güzel bir sohbet oldu. Çok keyif aldım.
Evet, benim için de güzeldi. İstersen onuncu günün sorusunu paylaşabilirim.
Hadi paylaş.
Evet, yarın konuşacağımız konu ve yazacağımız konu kendimi olduğum halimle sevebilmem için neye ihtiyacım var? Olduğum halime kabul etmek bana nasıl hissettirirdi? Sorularda bir şey fark ettin mi bu arada?
Bakayım hemen neyi kastettiğini bilmiyorum ama.
Hemen söyleyeyim, çok uzatmayayım. Şunu kastediyorum. Yani bir konuyu bir yerde yazıp o günde bırakmıyorum. Mutlaka bir sonraki günde de daha önceki, evet, bağlantılı oluyor ya işte benzer bir konu oluyor ki ilk yazdığımızda açılamayabiliyoruz.
Evet. Bağlantılı.
Hani bilinç dışı hop hani açıldım, serildim önüme gibi bir şey değil.
Evet.
O yüzden yani eğer siz de bu soruları mesela seviyorsanız, beğeniyorsanız belki üç dört gün bile yani istediğiniz süre aynı soru üzerine yazabilirsiniz. O zaman çok farklı şeylerin geldiğini deneyimleyebilirsiniz deyip bitireyim artık.
Valla, e, yo, çok doğru söyledin. Ben, e, zaten hatta fark ettiysen aralarda konuşurken yani bundan şu şekilde bahsetmiştik falan diyoruz konuşmalarda.
Hı hı.
Ya şeyi de fark ediyorum ben. Mesela orada konuştum, bu örneği verdim ama buraya da çok uyuyor. Çünkü bağlantılı dediğin gibi. <laughs> O yüzden tekrara da düşmemek istiyorum.
Aynen.
Ama, e, belki de düşmek gerekiyordur. Çünkü gerçekten bir bağlantı var ve, e, sanki şey gibi böyle hani yavaş yavaş açılmaya da yardımcı olacak gibi de çok güzel tasarlanmış sorular. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere.
O zaman evet, yarın görüşürüz.